Şimdi CapCut uygulamasının bir özelliği var. Çoğumuz kullanıyoruz. Özellikle TikTok kullananlar. Bakın sağ üstte Output var. Şimdi onu kullanınca bu uygulama bize otomatik olarak video hazırlıyor. Ama videonun üzerine kendi ismini yazdırıyor. Biz ne yapıyoruz? Hem otomatik olarak kullanacağız hem de isim yazdırmasına e, izin vermiyoruz. İsimsiz videoyu hazırlayacağız. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bunu gönder göstereceğim. Out'a tıkladık. Bir fotoğraf seçiyoruz ve bize bunu video haline getirsin. Videomuz hazır. Bakın şöyle bir video yaptı bize. Ben bir tane fotoğraf attığım için video kısa oldu. Siz fazla fotoğraf atarsanız daha uzun olur ama bu biraz zaman alır yani. Videoyu ben kestim. Normalde bayağı bir uzun sürüyor. Biraz uğraşmalı bir süreç. Bakın video şimdi sağ üstte dışa aktara tıklasam video direkt dışarı atıyor ama bakın videonun sağ üstünde CapCut yazısı var. Onunla beraber dışarı aktarıyor. Biz ne yapıyoruz? En aşağıda varsayılan ses yazıyor. Ona tıklıyoruz ve ve videonun sağ üstünden projeye git bir makas var. Ona tıklayın. Şimdi bunu normal bir proje dosyasına dönüştürüyor. Yani normal manuel hazırlıyoruz ya. Buna ekleme yapabilirsiniz ama konumuz bu değil. Şimdi buraya geliyorsunuz ve sağ üstteki oka tıklıyorsunuz. Videonuz o yazı olmadan dışarı aktarıyor. Sadece video bittikten sonra bir yazı geliyor. Onu kırpabilirsiniz. O basittir. Şimdi önemli olan videonun içindeki yazıyı kaldırmaktır. O zor bir şey. Bu yöntemle videonuzu e, yani dışarı aktarabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Sorularınız olursa yorumda yazın. Bununla ilgili video çekebilirim. Allah'a emanetsiniz.